Daha önce de bahsettiğimiz gibi bir lokantayı vazgeçilmez kılan tek etken lezzeti değildir kuşkusuz. Sunumları da son derece önem taşır. İşte böyle özel bir yerdeyiz.
Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Gaziantep'ten sesleniyoruz ve Gaziantep'te sektörünün marka ismiyle beraberiz. Kelebek Restorant'a konuk olduk ve yanımızda firmamızın sahibi Mehmet Bey var. Bakalım bu lezzet durağından bizlere ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Mehmet Bey merhabalar.
Merhaba, iyi akşamlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyisiniz?
Teşekkür ederim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler efendim. Sağ olun. Bizler deyiz.
İyi, Allah iyilik versin.
Çok sağ olun. Öncelikle efendim bizleri burada misafir ettiniz, ağırladınız. Ekibimiz adına çok teşekkür ediyoruz sizlere. Çok sağ olun.
Ne demek? Büyük keyif aldık sizi burada görmekten.
Çok sağ olun. Ben röportajıma Mehmet Bey'i tanımakla başlamak isteyeceğim. Namı değer Kelebek Mehmet'i tanımakla başlamak isteyeceğim.
Evet. Estağfurullah. Sağ olun.
Mehmet Bey kimdir efendim? Sektörle tanışma hikayeniz nasıl oldu?
Mehmet Bey 1957 Gaziantep doğumlu. 37-47 yıldan beri bu mesleğin içerisinde hizmet vermekteyim.
Çok ciddi bir süre.
10 yaşında girdim.
Evet.
Komilik, bulaşıkçılık, garsonluk, aşçılık ve nitekim askere gitmezden önce de birkaç işletmem açtım. Ondan sonra da ondan beri süre geliyoruz.
Yani çekirdekten yetişmiş bir isim diyebiliriz.
Tabii işin mutfağından gelen biriyimdir. Yani aynı zamanda ben Türkiye Lokantacılar, Pastacılar Federasyonu'nun Genel Başkan Vekiliyim. Aynı zamanda Gaziantep Lokantacı Odası'nın Başkan Vekili görevini sürdürmekteyim.
Evet, neler yapıyoruz peki burada Mehmet Bey? Yani bakmış olduğumuz zaman birçok alanda faaliyet gösteriyorsunuz.
Evet.
Buraya gelen konuklarımız, misafirlerimiz ne gibi lezzetlerle karşılaşıyorlar?
Şimdi bizim burası malum kendimize has bir mutfak kültürümüz vardır.
Evet.
Gaziantep'in gerçek tartışılmaz. Bugün dünya mutfakları vardır malum. Fransız mutfağı, Çin mutfağı, Osmanlı mutfağı. Fakat kent olarak anılan tek mutfak Gaziantep mutfağıdır.
Evet.
Onun için bizim buradaki yemek çeşidimiz, kendimiz öz yemek çeşidimiz, Antep'e has yerel yemek çeşitlerimiz, 295 tane yemek çeşidimiz vardır bizim. 95 tane tabii.
295.
Bugün Antep, Gaziantep dünya 8. gastronomi kenti olmuştur. Gerçekten mutfağımızla, mesleğimizle gurur ve onur duyuyorum.
Evet.
Ve biz burada sunmuş olduğumuz ürünler de malum bizim kendimize has beyran çorbamız, paçamız var, kebaplarımız var, tatlımız var.
Beyran çorbası, evet. Evet.
En iyi şekilde gelen misafirlerimizi ağırlayarak keyif alıyoruz. Onları bir de mutlu gördüğümüz için biz de mutlu oluyoruz, keyif alıyoruz.
Evet, önemli bir iş yapıyorsunuz burada Mehmet Bey. Yapılabilecek hatalar ciddi sonuçlar doğurabilir.
Evet.
47 yıldır sektördesiniz, çekirdekten yetişmişsiniz dedik. Sizin kriterleriniz neler? Yani olmazsa olmazlarınız mutlaka vardır.
Olmazsa olmazlarımızdan öncelikle ben şunu diyorum. Önce saygı. İnsana saygı.
Çok önemli.
İnsana saygı. Sonra mesleğe saygı.
Birbirini bütünleyecek zaten. İnsan mesleği severek yaparsan, bir şey sunarsan insanlar mutlu olur. Biz de mutlu, insanlar mutlu olunca biz daha mutlu oluruz. Bizim en çok mutlu olduğumuz an insanların hesabı ödeyip kasada parayı verirken giderken ellerinize sağlık diye bu gözündeki göz bebeği mutluluğu okuduğumuzda bizim mutlu olduğumuz andır.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere Gaziantep'ten seslendik ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberdik. Kelebek Restorant'a konuk olduk ve buradan aktaracaklarımı şimdilik bu kadar. Sözü merkeze bırakıyoruz. Hoşçakalın.